Tearpunk iki koleksiyonumuz oyuna eklendi. Çekilişimiz devam ediyor. Katılmadıysanız, katılmak istiyorsanız yapmanız gerekenler kanalıma abone olmak, yorumlara katıldım yazmak, bu videoyu beğenmek. Şimdiden hepinize bol şanslar. Çekilişimiz cumartesi günü açıklanacak. YouTube'un topluluk sekmesinden açıklayacağım. Belki de çoğumuz Omen buff bekliyorduk. Omen'in yeteneklerine güncelleme bekliyorduk. Fakat Riot açıklama yaptı. Kesin de Omen'a gelecek buff dediler ama rafa kaldırdık dediler. Yani bunun anlamı da Omen buff gelmeyecek. Yapamadılar, beceremediler.
La sus yalancı.
Recep İvedik karakteri benim kaleme aldığım hayali bir
Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Yoru'nun buff'ıyla aynı durumda olabilir. Belki getirirlerse bir yıl sonra, iki yıl sonra kafaları eserse getirirler. Şimdi oyunda manyak bug'larımız var. Yeni ajanımızın bug'ı var. Fortnite'a döndürdüler oyunu. Double pump yapabiliyoruz yeni ajanımızla. İlk olarak Chamber'ın bozuk yeteneğini inceleyelim. Oyuna gelen ilk bug'ımızı inceleyelim. Aslında bug da değil de e, karakterimizin bir yeteneğinden faydalanmak diyelim. Fakat Fortnite ilk çıktığı zamanlar Fortnite oynayanlar bilir, double pump olayı vardı. İki tane pompalı tüfek alıp arka arkaya sınırsız sıkabiliyordunuz. Bu ajanımızda da böyle bir şey var. Şu an yani bu göstereceğim taktikle bakın Vandal'dan güçlü şerif yapacağım sizlere. Önce şerif alıyoruz roundumuzda. Bir de Q yeteneğini alıyoruz yeni ajanımızın. Şerifle bir mermi atıyoruz. Q yeteneğiyle iki mermi atıyoruz ondan sonra. Rakibe direkt üç tane mermi yollamış oluyoruz. üç mermi ortalama yüz elli beş falan vuruyor. yüz altmış vuruyor. Normal Vandal'dan, Phantom'dan hızlı bir taktik, hem de bin altı yüz gold. Bir de zırh alın iki bin altı yüz gold. Vandal parası bile etmiyor. üç tane body bakın. Salise'de Vandal'dan, Phantom'dan hızlı sıktım şu an. İlk olarak şerifimizi alıyoruz. Sıktık tak tak. üç tane kafa atmaya çalışırsak normal Q yeteneğimizin üçüncü mermisi gitmeyebiliyor bazen kafaya. Bakın üçüncü mermi saçma sapan bir yere gidiyor fakat ilk attığınız iki mermi kesin headshot gidiyor. Ya body oynarsak ortalama bir mesafeden yüzde yüz gidiyor üç vuruşumuzda bakın. Normalde Vandal'lı olsun en az dört mermi harcayarak adamı öldürebiliyorsunuz. Phantom'da uzak mesafelerden beş altıyı buluyor bu. Bir de duvar olmazsa önümüzde. Bunun sayesinde üç mermiyle rakibi yere düşürebiliyoruz. Aşırı güçlü bir şey. Denemenizi öneririm. Bu bak arada oluyor, arada olmuyor. Tam nasıl yapıldığını ben de bilmiyorum. Fakat bir taktik buldum yani olma olasılığını arttıracak. F'ye basıyorum. Space'e basıp tutuyorum şu an. Basıp çekiyorum elimi Space'ten. Shift'teyim tabi. Shift'te giderken böyle yapıyorum. Ondan sonra buraya yaklaştıkça F spamlıyorum. Bakın düştüm şu an. Tak buradayım. Ondan sonra buraya çıkıyorum. Geldik mi şimdi? Rahattayız bak. Tamam, bug'ımız oldu. Şurada bir yerde basınca düşüyoruz aşağıya. Buraya geliyoruz. Buradan atladık buraya. Ondan sonra şuraya geliyoruz. Bakın sağa bakıyoruz direkt. Sağda bir duvar var. Buradan bir tane Q atıyoruz. Ha, olmadı. Q'yu yamuk attım. Normalde oluyor. Bak ha, attım şimdi düzgün Q'yu. Şimdi de şeyin dışına çıktık.
Tamam bak atıyorum Q'yu attık. Buradaki ha tamam sabitledik şimdi. Duvara <laughs> sabitledikten sonra geçmiş olsun. <laughs> Bütün site'ları görebiliyoruz. Nereye bakacaksınız? Buraya mı bakacaksınız? Bakın. Her yere sıkabiliyorsunuz. Böyle bir bug yok. Direkt A site'ı komple öldürebiliyorsunuz buradan zaten. Yani tam bir ibne bug'ı. Yapmanızı önermem hiçbir türlü. Çünkü bu bug'lar yasaklı bildiğiniz gibi. Oğlum aşağı düşüp duruyoruz. Ban yeme ihtimaliniz yani yüksek olabilir. Ben daha bug'dan ban yiyen birini duymadım. Vardır illaki. Fakat e, bunu da göz önünde bulundurun yapmadan <laughs> önce. Bakın orb alan adamı bile görebiliyoruz buradan. Operatör alırsanız zaten daha rahat görebilirsiniz adamları. A site gözüküyor. Ondan sonra main gözüküyor. Adamların spawn'ı bile gözüküyor. Yani olay budur. Buradan istediğiniz <laughs> yere gidebiliyorsunuz. Seyahat edebiliyorsunuz. Şu karşıya da geçeriz lan. Başka ama nasıl dışarı çıkacağız onu bilmiyorum. Dışarı çıkma yok herhalde. Burada asılı kaldık. Tamam, buraya da geçtik şimdi. Adamlar buraları bile tasarlamışlar. Neyini tasarlıyorsunuz? Kimse giremiyor diyecektim. Zaten bilerek bak bak. Görüyorsunuz mu? Burada da böyle bir oda var hiçbir işe yaramayan. Şuna basabiliyoruz mu lan? Ha, basamıyormuşuz. Hiçbir türlü dışarı çıkamıyorsunuz buraya girdikten sonra. <laughs> Her türlü yolu denedim fakat çıkma yolunuz yok yani. Bir kere girdiniz mi tam gireceğiniz. Takımın yani çok riskli bir olay. Takımınız da küfür edebilir. Rakip takım da küfür edebilir şimdi. Orada karambole düşüyorsunuz. Çünkü oraya girip adam görememe ihtimaliniz de var. <laughs> Adam göremezseniz sıkışacaksınız orada. Round'u kaybettireceksiniz. Aslında orada bir Viper Viper girebilse oraya line-up öğreneceksin. Oradan tükürüp duracaksın <laughs> line-up'ı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.